Nazal polipozis, nazal polipozis gerçekten son iki yılda inanılmaz derecede e, görülme sıklığı arttı. Neden bilmiyorum. Çevresel faktörlere bağlı olabilir, hastalara bağlı olabilir, immün sisteme bağlı olabilir. Kökende mutlaka bir alerjik reaksiyon olduğunu düşünüyoruz ya da bir reaksiyon, reaktif havayolu olduğunu düşünüyoruz. Unutulmaması gereken en önemli şeylerden bir tanesi de hastamız biraz önce anlattı. Londra'da, İngiltere'de yaşıyor. Ee, başı ağrıdığı için ağrı kesici alıyor. Nazal poliple beraber ağrı kesici alerjisi olma ihtimali inanılmaz derecede yüksektir. Yani nazal polibi olanların ağrı kesici, özellikle aspirin alması inanılmaz anafilaktik şoklara neden olabilir. Samter triadı denen bir triad bu aslında. Bu da cebimizde. Bir de ağrı kesici almıyorsun baba, asla. Alacaksan da parasetamol türevi alman lazım. Şimdi nazal polipoziste e, ne kadar cerrahi yaparsak yapalım aslında nüksetme ihtimali yüksek. Bazen klinik şartlarında minik müdahalelerle çok büyük devasa polipleri temizliyoruz. Ama bazen de bu hastada olduğu gibi maksiller sinüsün ostiumu tamamen kapanmış, osteomeatal kompleks. Yani şöyle bir sıkıntı var baba sende. Şimdi ilk geldiğindeki gibi değil. Eskiden ilk geldiğinde polipler böyle salkım saçaktı. Şimdi şöyle düşün. Bu odayı sinüs olarak düşün. Yanaklarımızda var, alnımızda var, burnumuzun kenarlarında var. Bu kapı da sinüsün kapısı. Bütün sinüslerin bir kapısı var. Neden? İçeride bir doğal fizyolojik bir akıntı var ee, ve o sinüsün deliklerinde bir şekilde fizyolojik olarak devam ediyor. Şimdi öyle bir durum ki polipler ya da oradaki o deformasyon senin bu kapını açılmaz hale getirmiş. Artık kısır döngüne girmiş. Yani sadece dışarıda gözüken büyük polip parçalarını alarak çözülecek bir durum değil. Böyle durumlarda klasik fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi yapmak gerekiyor. Ama hastalara bunu çok iyi anlatmak lazım. Yani bu fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisini yaptıktan sonra, sinüslerin girişini açıp rahatlattıktan sonra, amaç sinüsü boşaltmak değil. Amaç bu kapıyı böyle bir kapı haline getirmek. Başka bir kapı açmak değil. Kapıyı büyütmek. Ki en azından polipler tekrar etse bile ileride sinüslerinin girişlerinin açık olmasını sağlamak. Dolayısıyla böyle bir cerrahi yaparak bütün sinüslerini açıp rahatlatmak, o radikal temizliği yapmak, sonra yine kilometre dönmeye başlıyor. Sonra alerji uzmanı ile işi götürerek belki biyolojik ajan tedavileriyle bunların tekrar oluşmasını engellemek hedefimiz.